Bu parçada numaralanmış yerlerden hangisine düşüncenin akışına göre gökyüzü dalışı, yarasa adam uçuşu, yamaç paraşütü akrobasisi ve kanatlı uçuşlarda yapılıyor cümlesi getirilmelidir? 1. Ölüdeniz Uluslararası Hava Oyunları Festivali Muğla'nın Fethiye ilçesinde düzenleniyor. 2. Ekim ayında yapılan bu festivalin başlangıç töreni 1965 rakımlı Babadağ'ın zirvesinde yapılıyor. 3. Başka ülkelerden de pek çok sporcunun katıldığı festivalde kuş adamlar, akrobasi ve tandem pilotları gösteriler yapıyor. 4. Babadağ'dan peş peşe havalanan yamaç paraşütleri gökyüzünde renkli görüntüler oluşturuyor. Şimdi burada bakın, üçüncü cümleden sonra başka ülkelerden de pek çok sporcunun katıldığı festivalde kuş adamlar, akrobasi ve tandem pilotları gösteriler yapıyor. Tam bu dördün olduğu yere getirelim. Gökyüzü dalışı, yarasa adam uçuşu, yamaç paraşütü akrobasisi ve kanatlı uçuşlar da yapılıyor. Babadağ'dan peş peşe havalanan yamaç paraşütleri gökyüzünde renkli görüntüler oluşturuyor şeklinde tamamladığımda anlam bütünlüğü sağlanıyor. Cümlenin akışı, metnin akışı bozulmuyor. Dolayısıyla belirtilen cümle D şıkkında verilen dördüncü bölüme getirilmelidir arkadaşlar. Cevap Denizli. Bu metnin sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? A. İnsanın eksiklerini tamamlaması çok güzel. B. Sanki okuyucular tamamlasınlar diye. C. Yazarın eksikliklerini tamamlamayı seviyorum. D. Eksikleri tamamlarken hayal gücüne ihtiyaç var. Şimdi metnimizi okuyalım. İnsandaki eksikleri tamamlama işi bence en iyi kitaplar yapıyor. Ben de eksikliklerimi bir an önce tamamlamak için çok kitap okuyorum. Kitapta yazar anlattıklarında bir şeyleri hep eksik bırakıyor. Nokta nokta nokta. Bunun sonuna insanın eksikliklerini tamamlaması çok güzel getirilemez. Önceki cümleyle bağlantısız olur. Önceki cümlede şunu demişti. Kitapta yazar anlattıklarında bir şeyleri hep eksik bırakıyor. Sanki okuyucular tamamlasınlar diye olabilir. Cevabım B. Yazarın eksiklerini tamamlamayı seviyorum olamaz. Eksikleri tamamlarken hayal gücüne ihtiyaç var olamaz. Cevap Bursa arkadaşlar bu soru için. Bu metin ikiye ayrılmak istenirse ikinci paragraf hangisiyle başlar? Bakalım farklı bir şey anlatmaya nereden başlıyor? Bir inceleyelim. Ülkemizde kullanımı M.Ö. 3500'lü yıllara kadar uzanan nohut, insan bedeni için pek çok değerli besin ögesi içeren gıdalardan biridir. 1. Besleyiciliğinin yanı sıra işlenmemiş halinin gluten içermiyor oluşu onu glutensiz beslenen kişiler için oldukça değerli kılıyor.
Ancak gluten içeren gıdalarla temas eden nohutlar haliyle bu kişiler için riskli hale gelebiliyor. Bu nedenle paketli ürünlerin etiketini her zaman dikkatli okumak gerekiyor. 4. Nohut, Orta Doğu ile Hint mutfağı başta olmak üzere tüm dünya mutfaklarında önemli bir yer tutuyor. Bakın 4'ten itibaren artık mutfakta, yani mutfak kültürlerinde nohut hakkında bir şeyler söylemeye başladı. Dolayısıyla ikinci paragrafa ayrılmak isterse ikinci paragraf dördüncü cümleyle başlar. Cevabımız Deniz'de. Aşağıda bir halı dokuyucusunun el dokuması bir halının dokunmaya başlamadan önce geçirdiği 5 aşamalık süreci anlattığı cümleler karışık olarak verilmiştir. Bu aşamalar aşağıdakilerin hangisinde doğru sıralanmıştır? Şöyle bir okuyalım. 1. Taranan yünleri doğal yolla yapılan kök boyayla boyayıp renklendiriyorum. 2. Koyundan kırpılan yünleri sıcak suyla yıkayıp sonra duru suyla kirini gideriyor. İyice duruluyor ve yünlerin içini temizliyorum. 3. Kök boya önemlidir. Milas halısının en önemli özelliklerinden biri doğal boya ile yapılıyor olmasıdır. Çünkü 4. İçi iyice temizlenen yünleri ip haline getirmek için makineye verip taratıyorum. 5. Boyama işleminden sonra dokuma makinesine ipleri geliyor. Seçtiğim motife göre halıyı dokumaya başlıyorum. Bakalım. Şimdi arkadaşlar önce bir yünleri nasıl elde ettiğini söylemesi lazım. Koyundan kırpılan yünleri sıcak suyla yıkayıp sonra duru suyla kirini gideriyor, iyice duruluyor ve yünlerin içini temizliyorum. Yani kesinlikle 2 ile başlayacak. 2 ile başlamayanları sildim. 2'den sonra bakıyorum C ve D şıkkı kaldı. İkisinde de 4 geliyor. Hemen geçtim 4'e. İçi iyice temizlenen yünleri ip haline getirmek için makineye verip taratıyorum. Ardından şöyle bir baktığımda taratıyorum dedi bakın. Ardından ne gelecek? Tabii ki 1. Taranan yünleri doğal yolla yapılan kök boyayla boyayıp renklendiriyorum. Bakın renklendirdi. Bundan sonra kök boya hakkında bir şeyler söylesin. Yani 3. Kök boya önemlidir. Milas halısının en önemli özelliklerinden biri doğal boya ile yapılıyor olmasıdır çünkü. Geriye ne kaldı? 5. Boyama işleminden sonra dokuma makinesine ipleri geliyor. Seçtiğim motife göre halıyı dokumaya başlıyorum. Yani 2, 4, 1, 3, 5 yani C şıkkı arkadaşlar. Bu metinde boş bırakılan yere anlam akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? A. Hatta zahmet edip kalkarak düğmeyi çevirmeye de gerek yoktur. B. İlk çıktığı günden bu yana geçirdiği aşamaların rahatlığıdır bu. C. Oysa ki başlangıçta televizyon da oldukça ilkeldi. D. Görüntünün net olmadığı dönemlerde hareketlerde de mekanik bir durum vardı. Bakalım.
Aramıza gireli henüz çok olmadığı halde diğer yayın araçlarını tam anlamıyla yaya bırakan televizyonun sahneyi ve sinemayı da geride bıraktığı bilinmektedir. Çünkü televizyon bir düğmeye basmakla evimizde rahat koltuğunuza yayılarak tiyatroyu, operayı, filmleri ve haberleri en rahat şekilde seyretme imkanı sunar size. Devamında şunu getirelim. Hatta zahmet edip kalkarak düğmeyi çevirmeye de gerek yoktur. A. Elektronik küçük bir aletle farklı kanallardan verilen programları bile oturduğunuz yerden değiştirmek mümkündür. Gördüğümüz gibi A şıkkını yerleştirdiğimde herhangi bir anlam aksaklığına sebebiyet vermedik. Cevap Adana'dır. Ama ilk çıktığı günden bu yana geçirdiği aşamaların rahatlığıdır bu olamaz. Çünkü hemen kumandayı anlatmaya başlıyor bir sonraki cümlede. Oysa ki başlangıçta televizyon da oldukça ilkeldi. Olamaz. Görüntünün net olmadığı dönemlerde demiş. Görüntünün net olup olmaması ile ilgili de bir şey söylememişti. D'yi de eledim. Cevap A. Bu parçanın sonuna aşağıdakilerden hangisi getirilirse şair kendi şairliğini tanımlamış olabilir ya da olur diyelim. A. Hayatımı şiirlerime koymuş bir şairim ben ve şiirim hayatımdır. B. Ne zaman yazmaya başladığımı ise hatırlamakta oldukça zorlanıyorum. C. Fakat verimli bir şair olduğum konusundaki yaygın görüşe katılmak mümkün değil. D. Şiirimin albenisi insana kendi duygularını fark ettirmesinden geçer. Okuyalım. Biz şunu arıyoruz. Hangisi getirilirse şair kendi şairliğini tanımlayacak. Şiirin en güç sanat dalı olduğuna inanıyorum ve bence şiir dünya ve duygu ve duygu ve düşüncelerin kelimelerle en yoğun, en mükemmel şekilde ifadesidir. Kelimeler mısraları, mısralar da şiiri meydana getirir. Ben mısralar kurarken anlam kadar ahenge de önem veririm. Hayatım ve sanatım hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Söylemediklerim ise şiirimde vardır. Bakın, bunun devamında kendi şairliğini anlatması için hayatımı şiirlerime koymuş bir şairim ben ve şiirim hayatımdır. Yani kendi şairliğim hayatımdır demek istiyor. Dolayısıyla cevabımız Adana arkadaşlar. Diğerlerinde ne zaman yazmaya başladığı ile ilgili bir şey söylemiş. B'de alakası yok. Verimli bir şair olduğum konusunda ki görüşe katılmam mümkün değil diyor. Bu da eleştirilere katılmadığına, olumlu eleştirilere katılmadığını söylüyor. D. Şiirinin albenisinden bahsediyor. Bununla alakalı da herhangi bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Cevap Adana.
Bu metinde numaralanmış cümlelerin anlamlı bir bütün oluşturacak şekilde sıralanması için hangi cümleler birbiriyle yer değiştirilmelidir? Bakalım. 1. Şiiri çok önemsiyorum. 2. Şiir benim için matematik, tarih, ekonomi kadar önemlidir. 3. Şiir yalın ya da karmaşık, açık ya da kapalı, uzun ya da kısa olmuş benim için fark etmez. 4. Bence önemli olan şiirin amacıyla bütünleşmesi, amacına uygun olarak yazılabilmesidir. Ben şiiri her haliyle sever, uzun, kısa demez okurum. Şimdi burada bakın 3. cümlede şiir yalın ya da karmaşık, açık ya da kapalı, uzun ya da kısa olmuş benim için fark etmez dedi. Bundan sonra şunu getirsek daha mantıklı olacak. Ben şiiri her haliyle severim. Çünkü 3. de şiirin her halini sevdiğini açıkladı aslında. Ben şiiri her haliyle severim, sever, uzun kısa demez okurum. Bundan sonra da 4 gelsin. Bence önemli olan şiirin amacıyla bütünleşmesi, amacına uygun olarak yazılabilmesidir. Yani 4 ve 5'i yer değiştirirsem anlam bütünlüğü sağlanmış olur arkadaşlar. Cevap Denizli. Bu metindeki numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? 1. Her sabah belirli bir saatte uyanır, günün aydınlandığını fark ederiz. 2. Gün içerisinde yaptığımız şeyler her gün değişiklik gösterir. 3. Her akşam da karanlık çöktüğünde kendimizi uykuya hazırlarız. 4. Vücudumuz da belirli bir düzen içinde her gün bize uymaya çalışır. 5. İşte bu yüzden içinde gece ve gündüz geçirdiğimiz bu sürece biyolojik saat denir. Bakın 1, 3, 4 ve 5'te uykuyla alakalı biyolojik saat hakkında bilgi verdi. Ama 2'de gün içerisinde yaptığımız şeyler her gün değişiklik gösterir derken bambaşka bir şey söyledi, alakasız bir şey söyledi. Dolayısıyla anlatımın akışını 2 numaralı cümle bozmaktadır. Cevabım Adana. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre ifadelerinden hangileri getirilebilir? Bakalım. 1. Benim şiir anlayışım düz bir çizgi göstermez. 2. Bana neden şiir yazdığımı sormayın. 3. İlk şiirlerimle sonrakiler birbirinden farklıdır. Başladım. Bana şiir anlayışımı soruyorlar. Benim şiir anlayışım yer sarsıntıları gibi bozulup bozulup yeniden kurulmuştur. Bu yüzden nokta nokta nokta. Benim şiir anlayışım düz bir çizgi göstermez, uyar. Neden? Bozulup bozulup kurulmuştur diyor. Bana neden şiir yazdığımı sormayın. Nedeniyle alakalı bir şey den bahsetmedi. Bunu getiremem. 2 olanlar gider. 3'e baktım. İlk şiirlerimle sonrakiler birbirinden farklıdır. Bu zaten ne demek? Şiir anlayışını bozup bozup tekrar kuruyor demek. O zaman bu da olabilir. Cevabım C, 1 ve 3. Devamını da bir okuyalım. Şairlik bir yaşama biçimidir. Şairin şu ya da bu şiir anlayışı içinde olmasının hiçbir önemi yoktur. Benim şiir anlayışım da benim yaşamımdır. Cevabımız C.
Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra etraf karanlıkla kar mavisi arası bir görüntü içindeydi cümlesi getirilirse metnin anlam bütünlüğü sağlanmış olur. Bakalım hangisinden sonra bunu getirebilirim? Etraf karanlıkla kar mavisi arası bir görüntü içindeydi. Devam ediyorum. Uludağ'ın zirvesine doğru yol alıyorduk. Kıvrıla kıvrıla ilerleyen yol muydu, biz miydik ayırt edilmiyordu. Sabahın ilk ışıkları karın beyazlığını yansıtmaya yetmiyordu. Etraf karanlıkla kar mavisi arası bir görüntü içindeydi. Bizse hiç konuşmuyor, sadece bu görüntüyü seyrediyorduk. Bakın, sabahın ilk ışıkları karın beyazlığını yansıtmaya yetmiyordu ifadesinden sonra getirebilirim ancak. Etraf karanlıkla kar mavisi arası bir görüntü içindeydi cümlesini. Dolayısıyla ne olacak arkadaşlar? Üçüncü cümleden sonra ben verilen cümleyi getirebilirim. Metnin anlam bütünlüğünü sağlamak için cevap Ceyhan. Numaralanmış cümlelerle anlamlı bir paragraf oluşturulmak istense sıralama nasıl olmalıdır? Şöyle bir okuyalım. 1. Hücre bölünemeyince de yaşlanma gerçekleşir. Bununla başlayamaz çünkü kendinden önceki bir yere gönderme yapıyor. 1'i sildim. 2. Hücrelerimiz çoğalmak ve dokuları yenilemek amacıyla bölünür. Hangi amaçla bölündüğünü söylüyor. Dolayısıyla bununla başlayabilir. 2 olabilir başta. B şöyle bir dursun. 3'e geldim. Bölünürken D diyor. Demek ki bundan önce de bir şeyler anlatılması lazım. İlk cümle olamaz. O zaman C şıkkını eledim. 4'e geldim. Hücre kısaldıkça bölünemez duruma gelir. 5. Bu genetik bilgi telomer adındaki yapılarla korunur. Telomerler hücre her bölündüğünde kısalır dedi. Şimdi bu genetik bilgi diyorsa kendinden önce bir şey anlatılmış olması lazım. Gönderme yapıyor. Dolayısıyla 5'le de başlayamaz. Sıralamam o zaman nasıl olacak? Bakın şıkları eleye eleye doğru cevabı buldum. 2, 3, 5, 4, 1. Bu şekilde okuyalım. Hücrelerimiz çoğalmak ve dokuları yenilemek amacıyla bölünür. Bölünürken de taşıdığı genetik bilgiyi yeni hücrelere aktarır. Bu genetik bilgi telomer adındaki yapılarla korunur. Telomerler hücre her bölündüğünde kısalır. Hücre kısaldıkça bölünemez duruma gelir. Hücre bölünemeyince de yaşlanma gerçekleşir. Çok güzel oldu arkadaşlar. Dolayısıyla cevabım Bursa.